Lay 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 lay. Oyun oynuyorum. Oyun oynuyorum. Oyundur. Oy. <gasps> Evim mi yanıyor? Benim bir koku geldi. Aa! Aa! Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Gel buraya, alacağım kilini.
Ne olur git. Benden ne istiyorsun? Sana milyonlarca şey...
Tamam dur dur dur.
E...
Milyonlarca ver bana.
Hüseyin Alemdar, Hüseyin Akman Aksui tarafından katledildi.
Ve arkadaşlar Lipboş'tan kilimizi aldık. Lipboş'umuzla dalga da geçtik. Bir daha mı doğdu? Gel buraya. Kaçma. Yakalanacak. Boş şimdi yakalanacaksın. Yakalanacaksın, yakalanacaksın, yakalanacaksın. Alacağım, alacağım o kili.
Canım olsun arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lip, kol bozuldu, bir dakika kol bozuldu.
Ama ama.
Lipboş'un kolu gitmiyor. Gel buraya öldüreceğim. Dur, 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 dur.
Arkadaşlar canım acıyor.
Kolu gitmiyor, kolu gitmiyor. Lan tutsana.
Aa, arkadaşlar kolum çalışmıyor.
Hüseyin Alemdar, Hüseyin Akman Aksui
Arkadaşlar.
Yes!
tarafından katledildi.
Ve arkadaşlar Lipboş'u böyle trolledik.
Arkadaşlar yeniden doğdum.
Ve şimdi Lipboş'u tekrar trolleyeceğiz ama bunun nasıl olduğunu tabii ki de bilmiyorum. Duymuyor şu an bizi. Lipboş kendi yeni bir ev sahiplendi. O evi de şurası.
Arkadaşlar bakın benim evim burası.
Neyse şimdi biz zaten Lipboş'a kesinlikle takımız.
Burası, burası.
Hayır hoş değil. Gel.
Burası. La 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 la.
Tahtadan bir ev. Şey bir tane evimiz olsun senin.
Ben evimi seçeceğim arkadaşlar. Tarlanın oraya yapacağım tam evimi. Ama köylülerin evini sahipleneceğim. Aa, bu evin merdiveni yok.
Hayır hayır.
Neyse uyuyayım bari.
Tahtadan ev, tahtadan ev. Şu şu.
Zaten tahta yok.
Şu şu şu. Evet arkadaşlar biz Lipboş'a takımız.
Arkadaşlar
Kesinlikle onu öldürüp, kesinlikle eşyanı alıp, kesinlikle onu, ondan kilimizi alıp onu evini yakmayacağız kesinlikle. Hadi git evine uyu.
tamam. Bunlar ama sakın şey, kapıyı açık.
Hüseyin Alemdar bir yatakta uyuyor.
Hemen anlama, tamam mı?
Gün doğumuna atlamak için bir kullanıcının daha aynı anda yataklarda uyuması gerek.
Şimdi ben tırnak alacağım. Evine. İşte yok ben şey boş şu anda anlamaz zaten. Tuzağa düşeceksin, tamam. Tamam mı? Tuzağa düşeceksin, tamam. Tamam mı? Kalkma sakın.
Ya çok susadım, bari bir su içeyim.
Kalkma sakın, kalkma, kalkma. Kalkma sakın. Boş inşallah kalkmaz arkadaşlar. Kalkmadı, tamam. İyi oldu. Şimdi tuzağa düşecek.
Şimdi tuzağa düşeceğim. Arkadaşlar inşallah Lipoş beni yakalamaz. Şimdi uyanır herhalde birazdan.
Hmm, günaydın arkadaşlar.
Daha kalkmamışım geldi. Kalksana, kalksana.
Bugün çok güzel bir gün.
Kalksana.
Bari.
Kalksana.
Ay, ama sabah olmamış arkadaşlar, neyse. İlla sabah mı olmak zorunda ya? Aa, bir yere düştüm.
Ne oluyor burada?
Bir yere düştüm.
Asla çıkamayacaksın buradan. Asla. Asla. Çünkü çok derine kazdım. Duydun mu Lipoş? Bugün bu videoda seni kıskır kışkırtacağız.
Hayır.
Arkadaşlar kesinlikle biz çocukları kandırmıyoruz ve çok örnek bir kanalız. Ve asla kesinlikle kandırma yok. Çocuklarınıza bizi izletin ve bize örnek alsınlar. Arkadaşlarınıza da bizi gibi kışkırtın. Böyle arkadaşlarınızı kışkırtabilirsiniz.